Kurbağa Şevki. Baktım uyuyordu. Az uyandırayım dedim. Haydi oğlum kurbağa Şevki. Tutun, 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 tutun. Oğlum, oğlum, oğlum. Haydi oğlum, oğlum, oğlum. Spiderman gibisin be. Uçmak istiyorsun ya. Uy, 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 uy. Güzelim, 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 güzelim. Tatlı adamım benim, tatlı adamım benim. Uy, güzel. Heh. Sen nereye çıkacaksın ya? Hadi tutun, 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 tutun oğlum. Aferin, aferin, aferin. Hadi selamlar arkadaşlarıma. Merhaba arkadaşlar de. Hadi tut. Tut oğlum, tut, tut, tut. Hadi oğlum, tut, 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 tut. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi gel, tut, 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 tut. Aferin, aferin, hadi tut. Aferin. Merhaba arkadaşlar. Abimin göletine düştüm ben bugün. Uş. Güzelim. Çıkartayım seni. Heh, tut, tut. Aferin, aferin, aferin. Hadi tırman. Hadi tırman. Tırman, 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 tırman. Hadi tut, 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 tut. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Uf. Hadi poz ver. Poz ver oğlum. Poz ver. Aferin. Güzelim benim, güzelim, güzelim. Abisinin güzeliymiş bu. Kurbağa Şevki. Az hava alayım dedi. Uş. Arkadaşlar, abimi takip etmeyi unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum ben. Güzelim benim, güzelim.